Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Talk'taki detaylara bakacağız ve şu an ilk gösterim olduğuna bakmayın arkadaşlar, ben videoyu bir gün sonra çekiyorum. Neyse o zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Ha bir de videomuza geçmeden arkadaşlar videoya bir tane like atarsanız çok sevinirim yani. Uzun bir zamandır arkadaşlar günlük video atmaya çalışıyoruz. Sizler de arkadaşlar bu video dört yüz elli like atarsanız çok sevinirim. Ve güncelleme geldikten sonra da güncelleme detayları vesaire vesaire güzel videolar da gelecektir. O videolara kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim açabilirsiniz. Bunları yapan arkadaşlarımıza, yapmayanlara da çok teşekkür ederim. O zaman hemen hızlı şekilde videomuza geçelim. Evet, Brawl Talk'umuzun başından başladık arkadaşlar. Brawl Talk'ta gelecek hemen hemen her şeyi, yani anladığım kadarıyla her şeyi sizlere aktarmaya çalışacağım. Ve tabii ki küçük detaylar da var. Onlara da bakacağız arkadaşlar. Bu arada Brawl Talk nasıl yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dün bir anket yapmıştık. Ankette arkadaşlar genel olarak e, gayet güzel çıkmıştı. Çoğunuz gayet güzel demiş. Bakalım arkadaşlar, burada Dani uçuyor. Gördüğünüz gibi kafası kırıldı. Biraz da dişi kırıldı hatta. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni karakterimiz. Buna da Janet mıydı neydi öyle bir karakter. Janet ve Bonnie adında iki tane kız kardeş geliyor arkadaşlar. Bir tanesi tankın içerisinde, tank bildiğin arkadaşlar. Tank karakter diyoruz ya, gerçekten tank karakter gelmiş. Mecazi anlamda gerçekten tank karakter getirmişler. Ve bu da uçabilen bir karakter. Gerçekten çok enteresan. Ee, lan bir aralar suda yürüyen karakter vardı. O eve miydi lan? Lan birden aklıma geldi vallahi. Evet neyse geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Star Park'ın grubuna gelmişler. Yani Stu'nun grubuna gelmişler. Gördüğünüz gibi Stan Shaw. Ee, yeni sezonumuz bizden tahmin ettiği gibi Stu'nun e, bölgesine geçmiş. Tehlikeli ar- arazi demişler. Ne demişler bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bunlar da Stu'nun yeni üstündeki grup arkadaşlar Star Park grubuna gelmişler. Evet, tehlikeli gösteri sezonunda Stu'nun bir evi oluyor diyor arkadaşlar. Evet, Stu'nun üçlüsüne arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni karakterimiz Janet katılıyor. Birazcık buzlu bir tipi var sanki, bir böyle buz temasını andırıyor ama. Neyse. Ee, bu arada Bonnie'nin arkadaşlar a- e, ablası oluyor. İkisi de aynı halde oluyor. Gördüğünüz gibi etrafı görüyorsunuz arkadaşlar. Etraf e, bir yani raylar falan geçiyor. Bir yarış mekanı diyelim arkadaşlar oraya. Gördüğünüz gibi nişan alma düğmesine basılı tuttukça koni daralıyor ve uzuyor. Yani birazcık açıkçası bu özelliği birazcık gıcık bir huyu olabilir. Çünkü ateş etmek için birazcık beklemeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar daha dar alanda daha uzun mesafede şey veriyor. Belki daha fazla hasar veriyor olabilir ama yok, öyle olmayabilir. Gördüğünüz gibi Walker Janet. Clash Royale Walker vardı ya arkadaşlar oradan. Ee, abi şimdi Biker Carl diyor da altıncı sezonda da Carl'a Pro Pass kostüm gelmiş. Neden hala Carl'ı seçmişler anlamıyorum. Ayrıca Stuni'ye kostüm gelmiş. Gördüğünüz gibi Canavar Kamyon Meg, Kundak Spike ve Çarpışma Yazır Daryl'da güçlü kostüm olarak gelecek. Ee, ve Daruma arkadaşlar ayrıca altın haftada gördüğünüz gibi bu iki kostüm Terra mister P'ye kostüm geliyor. Ve Star Force'un baş düşmanı dedi ama ben burada direkt Kit aklıma geldi. Acaba Kit mi geliyor falan dedim. Belki de onu ima etmişlerdir. Ha bu arada bir detayı atladık arkadaşlar, hemen bir geriye gidelim birazcık. Evet, Brawl Talk'un bu sahnesinde arkadaşlar Dani'nin dişinin olmadığını görüyorsunuz. Biliyorsunuz ki az önce arkadaşlar topta uçtuğu için sanırım dişini kırmış olmalı. Birazdan arkadaşlar dişini takacak ama. Evet, gördüğünüz gibi bu sahnede arkadaşlar <laughs> dişini takıyor. Şöyle tak diyor arkadaşlar ve dişini takıyor. Enteresan bir detay. Acaba Bir diş detayı mı? Çünkü bizim eskiden diş detaylarımız vardı arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Diş fırçası görüyorduk sanırım sürekli. Yani bir giriş ekranında. Diş detayları falan filan vardı. Acaba dişçi bir karakter gelebilir mi ya da diş perisi falan. Öyle enteresan enteresan şeyler demiştik. Yine bir diş detayı görmemiz acaba bizleri meraklandırdı. Bu detay da olabilir ama böyle esprisini yaptığı bir şeyler de olabilir. Evet, devam edelim arkadaşlar. Uzaydan bir oyun modu geldi demiş. Robot da arkadaşlar, kuşatma biliyorsunuz geçici olarak kaldırılmıştı. Belki kuşatma bir daha hiç gelmez. E, bu oyun moduyla devam ederiz ama kuşatmanın yeri ayrıydı ya, bilmiyorum. Amaç iki dakikada arkadaşlar sekiz tane civata toplamak. E, temizlik moduna benziyor, yine sekiz rakamını bırakamıyor Supercell. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yukarıdan robotlar geliyor ve bu robotları kesip içerisindeki civatayı almanız gerekiyor. Aynı şey modu gibi. Şey modu arkadaşlar, işte boss savaşı vardı ya. Ona benziyor, kuşatmaya da benziyor, temizliğe de benziyor. Bir sürü oyun modunun karışımı olduğu söyleyebiliriz. Yani hem botlarla hem de oyuncularla yaptığımız bir e, oyun modu arkadaşlar. Bonnie'den bahsetmeyelim arkadaşlar. Adını söyledim bile. Neyse, oyuna yeni bir özellik geliyor arkadaşlar. Bu özellik bilmiyorum ne kadar gerekli. Ama mesela mesela şimdi özelliğimizin adı arkadaşlar spreyler. Gördüğünüz gibi spreyleri görebiliyorsunuz. Böyle gem var arkadaşlar. Elmas, e, kral tacına hesaplaşma modu var. İşte ne bileyim çok güzel arkadaşlar gördüğünüz spreyler var. Bu spreyle ba- bastığınız zaman arkadaşlar yere bir iz bırakıyor. E, şimdi mesela burada düşman var dediğin zaman abi orayı çarpı koyduğunuz zaman mesela orada düşman var. Acaba öyle bir özellik taşıyabilir mi arkadaşlar? Bilmiyorum, e, güzel olabilir. Mesela gol attığın yere tik atarsın, öyle mi? Bilmiyorum arkadaşlar nasıl kullanacağız biz de <laughs> göreceğiz. Başlangıçta bu üç sprey özel olarak gelecekmiş. Kupa yolundan, Brawl Pass'ten vesaire vesaire açabileceksin arkadaşlar. Mücadeleleri ve dükkanına gelecekmiş. Dükkanla falan artık arkadaşlar. Bu arada profil ikonu falan alabileceğiz. Yeni bir şey olmasa da görevleri değiştirdik diyor. Evet, artık arkadaşlar gördüğünüz gibi Special Quests yani özel görevler bölümünde mesela on saniye dairenin içinde durma diyor lan orada. Yani burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü ödülümüz var ve elli güç puan, yüz altın gibi ekstra değişik ödüller de olacak. Ve sanırım arkadaşlar burada pin ödülleri falan da olabilir yani. Aynen, rozetler de diyor arkadaşlar. Ve aldığınız görevi beğenmezseniz haftada bir kere görevi değiştirebileceksiniz. Abi bu bütün Brawl Talk konsept videolarını izliyorduk bunları arkadaşlar. Mesela bu Brawl Talk'un yüzde otuz beşini kırkını Brawl Talk konseptini izlemiştik. Yani arkadaşlar Supercell konseptleri göz önünde bulunuyor. Bu arada Brawl Pass özelde üç görev değiştiriyorsunuz ekstra olarak. Ve yeni karakterimiz Bonnie arkadaşlar. Janet'ın kız kardeşi ve Stu'nun üçlünün bir parçası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir topun arkasında, yani bildiğin arkadaşlar bu top ya, bu Clash of Clans'daki top yani gördüğünüz gibi. Onun şekilli şukullu hali. Gördüğünüz gibi bir top atıyor arkadaşlar. Yeni gel gelmişken özelliklerine bahsedelim diyor. Süper kullandığında form değiştiriyor arkadaşlar. Yani Meg'in özelliği gibi. Hatta şunu alt yazı kapatabiliriz. Bu arada arkadaşlar bir detayımız daha var. Bu sahnede LoL'e dikkatli bir şekilde bakarsanız kızgın emojisi de, yani tüm emojilerin artık hareketli olacağını görebilirsiniz. Muhtemelen bu detayı arkadaşlar fark etmemesinizi düşünüyorum. Bundan sonra bu emojilerimiz hareketli olacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar uzun menzilli bir karakter ve hasarı bence gayet iyi. bin altı yüz elli vuruyor. Birazcık yavaş bir karakter, hatta sekiz bitten birazcık ya da sekiz bitte aynı hızda da olabilir. Yavaş arkadaşlar ama hızlanmak için ultinize basıyorsunuz. Ultinize bastığınız zaman normal eski haline dönüyorsunuz ve hızlanıyorsunuz arkadaşlar. Yani Meg arkadaşlar biliyorsunuz ki ultisine bastığı zaman yavaşlıyor ama hasarı ve sağlığı artıyor. Bu karakterde öyle bir şey yok. Mesela şu anda ultisine bastı, tekrar bir süresi yok arkadaşlar. İstediği kadar kendi haline kalabilir.
Ama tekrar top haline dönüşmek istiyorsa arkadaşlar, şu an top oldu mesela. E, top haline dönüş zaman tekrar hızı yavaşlıyor. Hasarı artıyor diye düşünüyorum. Hasarını tam olarak bakamadım ama. Yani çok enteresan ve güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Bonnie'nin enderliği hakkında bir video yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Dediğim gibi sizi Star Force'un baş düşmanları tanıştım. Ya dediğim gibi bu direkt Kit aklıma geldi. Kit mi geliyor dedim, ne oluyor dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Byron, Lola ve e, Bonnie'ye yeni kostümlerimiz geliyor. Kendi etkinliği sırasında dükkana gelecek. Yani kendi dükkanın etkinliği geliyor arkadaşlar. O anda dükkana geliyor. Etkinlikten de işte rozet falan kazanabiliyorsunuz. Evet, Güç Ligi'nde bizlere açıkladıkları G Ş gelmişti. Ben sizlere topluluktan duyurmuştum. Arkadaşlar bundan sonra herkes birer tane karakter banlayabilecek. Yani bir tane üçlüyü fullden banlayabileceğiz artık. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Mesela arkadaşlar bir map'te Mortis, Bo, hani bu üçlü çok iyi gidiyor değil mi? Bu üçlü arkadaşlar bir takım banlasa, diğer takım da bu map'te en iyi giden ikinci üçlüyü banlasa, yani bu map'teki arkadaşlar en iyi iki üçlü banlanmış oluyor ve böylece daha farklı seçenekler oluşmuş oluyor. Ama aynı savaşçıyı banlama ihtimali de var arkadaşlar. En az üç, en fazla altı tane karakter banlanıyor. Ve diğer oyuncuların da banlama süresinde bir arkadaşlar etkisi oluyor. Açıkçası güzel olmuş ve karakter önerme de gelecek. Bundan sonra takım arkadaşlarımıza karakter önerebileceğiz. Tabi Discord'dan da sesli konuşursanız arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz ama abi randomlara falan giriyoruz ve solo modda özellikle çok işimize yarıyor. Takımla geçti. Ya solo modda çok işimize yarıyor. Takım arkadaşlarımıza karakter önermek istiyoruz. Ee, yani açıkçası karakter önerme özelliği çok gerekli bir özellik olduğunu düşünüyorum. Evet, devam edelim. Direnç esası kaldırılmış esası ne lan? Arkadaşlar ben şu eşya videosunu yapamadan kaldırıldı ya. En iyi eşyalar videosu yapacaktım. Allah arkadaşlar nasip yokmuş ama yine yaparız arkadaşlar, merak etmeyin. E, direnç eşyası, eşyası kaldırılmış. Ben niye bunu söylemiyorum? Ve yeni eşyamızda arkadaşlar bir rakibe vurduğunuz zaman bir buçuk iki saniye kadar rakibi görebileceksiniz. Çalılara girdiğiniz zaman işte Sandy falan, e, Leon falan olduğu zaman arkadaşlar. Ya bu bütün karakterlerin değil abi. Direnç daha iyiydi bence, bilmiyorum ama. Arkadaşlar her map'te çalı yok. Yani çok fazla çalı yok. Ve her karakterde Sandy ya da Leon değil yani. Bilmiyorum direnci neden kaldırırlar bilmiyoruz arkadaşlar ama keşke altıncı eşya olarak da gelebilirdi. Evet, bu arada savaş topunu arkadaşlar şu şekilde sektire sektire şey yapan <laughs> özellikle gelmiş. Bir de abi alevli top diye bir şey var, o da gelse çok güzel olabilirdi. Bir de arkadaşlar buradaki konuya açıklık getirelim. Şimdi arkadaşlar oyuna yeni başlayanlara gördüğünüz gibi bu şekilde ücretsiz ödüller verilecek. Yani bir sürü arkadaşlarımız bunu şikayet etmiş ama sizler de yeni hesaplar açıp kendini çok hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Yani oyuna yeni başlayanlar arkadaşlar bu şekilde boost verebiliyorlar. Bu arada buradaki Daryl Penny falan arkadaşlar sürekli değişiyor mu bilmiyorum ama inşallah her oyuncuya göre değişiyordur arkadaşlar. Birinci günde yeni bir tane otuz taşlık kostüm. İkinci günde bu iki karakterden bir tane seçiyorsunuz arkadaşlar. Seçtiğiniz karakterin sanırım güç puanını, rozetini, işte yükseltmesini alabiliyorsunuz. Altıncı günde yeni bir kostüm, seksen taşlık daha kostüm alıyorsunuz. Ve yine seçmediğiniz diğer karakterin bir tane aksiyonu seçiyorsunuz. Daha sonra pinlerini alıyorsunuz, yükseltmelerini alıyorsunuz. on ikinci günde ya şu pini ya da şu pini ya da ikisini birlikte alıyorsunuz. Ha, iki yeni pin diyor arkadaşlar. İki tane pin birlikte alıyorsunuz.
Ve on üçüncü günde ise arkadaşlar bildiğin karakterinin Star Power'ından bir tane seçebiliyorsunuz arkadaşlar. on dördüncü günde iki tane yeni pin alıyorsunuz ve on beşinci günde ise iki tane destansı karakterden bir tanesini seçme hakkı kazanıyorsunuz. Gerçekten yeni başlayanlara göre bayağı bir boost vermişler. Ayrıca arkadaşlar şimdi fark ettim, Brawl Talk'un da başlığını değiştirmişler. Gördüğünüz gibi iki Brawlers, Bot Drop, Game Mode, Sprays ve daha fazla olarak değiştirmişler. Burada P V E V P falan yazıyordu arkadaşlar ama değiştirmişler. Bu da yine bir detayımız olarak video ekledik. Aynı zamanda mücadelelerden kazanamadığımız bu şekilde ikonları alabileceksiniz. Mesela birincisi sanırım güç ligi şeyi olabilir arkadaşlar. Güç ligi ikonu. üç, dördüncü ikon arkadaşlar Fener alayı için getirilen ikondu. Bunları on dokuz taşı alabiliyoruz. Spreyleri yine görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde e-sporlar özel yine rozetlerimiz de gelecek. Şu spreyler benim bayağı dikkatimi çekti arkadaşlar. Acaba spreyler nasıl olacak merak ediyorum. Bu rozetleri tekrar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yeni aksesuarlarımızdan Jackie'nin aksesuarına sanırım bir konsepti vardı. Yani Supercell zaten arkadaşlar Brawl Talk'ta diyorlar fark ettiyseniz. Bunların bazılarını fan yapımlarından e, esinlendik demişlerdi. Oyuna gelebilecek özellikler serimiz arkadaşlar, bunlardan bahsetmiştik. Yani arkadaşlar videolarımızı aldığımız konseptlerde tabii ki tutabiliyor mu? Tutabiliyor. Ve yeni altın gümüş kostümlerimizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bana sorarsanız güzel bir Brawl Talk'ta sizler de beğendiniz mi beğenmediniz mi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bu video arkadaşlar sizlerden en az bir dört yüz elli like bekliyorum. Kanalımıza halen abone değilseniz de abone olarak bu enteresan çılgın manyak ötesi ailemize katılabilirsiniz. Kendinize bakın, görüşmek üzere ve bay bay.